Merhaba arkadaşlar. üç dört beş Yayınları Fizik A Y T Soru Bankası çembersel hareketle ilgili arkadaşlar hazırlanan yorum sorularına başlıyoruz. Merkezi O noktası yarıçapı R olan şekildeki pistte M kütleli bir oyuncak araba V hızıyla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre O noktasına göre açısal momentum büyüklüğü nedir? Arkadaşlar açısal momentumun büyüklüğü L eşittir M çarpı V çarpı R ile bulunur. Şimdi buradaki M arkadaşlar cismin kütlesi, V çizgisel hız, R ise yarıçap vektörü diyoruz. Hangilerine bağlıdır diyor arkadaşlar? R yarıçapa bağlı mıdır? Evet bağlıdır. M kütleye bağlı mıdır? Evet ona da bağlıdır. V çizgisel hıza bağlı mıdır? Evet bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi yazacağım şey bu soruyla alakalı değil ama arkadaşlar şunu bir e, hatırlayalım. Virajı alan bir aracın, virajı alan bir aracın maksimum hızının formülüydü arkadaşlar. Maksimum hızının formülü max. Evet arkadaşlar K çarpı G çarpı R. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunu sadece hatırlatma amaçlı yazmış oldum. Tabii ki bu soruyla bir alakası yok bunun arkadaşlar. Evet o zaman cevabımız E şıkkı diyorum. Evet bir eylemsizlik moment sorusu arkadaşlar. Berkay bir basketbol topunun üzerine özdeş K L M cisimleri yapıştırıyor. Yani arkadaşlar K cisminin, L cisminin ve M cisminin kütleleri birbirine eşitmiş arkadaşlar. Evet hepsine M diyelim. M, M, M şeklinde yazalım. Evet arkadaşlar bunlar sabit W açısal hızla döndürülüyor. Cisimlerin düşey eksenlerine göre eylemsizlik momentlerini sağlayın diyor. Arkadaşlar eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R kare ile bulunur. Aslında bu noktasal cisim için olduğu için K'yı ortalama bir alıyoruz. Normalde arkadaşlar bunun başında bir K çarpanı vardır. Hani orijinal formülü odur. Şimdi arkadaşlar I eşittir M R kare mantığına göre o zaman bunların M'leri aynı mı? Aynı. R ise nedir arkadaşlar? Noktanın, bakın noktanın dönmeye olan uzaklığı. Dönmeye olan uzaklığı arkadaşlar. O zaman şöyle bir mantık yürütelim mi? M noktası tam topun üzerinde olduğu için bakın M noktası tam topun üzerinde arkadaşlar. Ve tam dönmenin üzerinde. Topun üzerinde derken aslında dönme noktasının üzerinde, dikkat ettiniz mi? O zaman arkadaşlar M'nin yarıçapı yani uzaklığı, dönme olan uzaklığı sıfır olarak alabilirsiniz. Arkadaşlar L ve K'ya bakın şimdi. Bakın şu şekilde yaparsanız L'nin arkadaşlar uzunluğu daha fazla, L'nin uzunluğu daha fazla, K'nın uzunluğu birazcık daha küçük. Hatta ve hatta arkadaşlar R M en küçük, zaten R M sıfırdı. O zaman arkadaşlar bakın formül izahına göre M'lere aynı. O zaman R ile eylemsizlik momenti doğru orantılı. O zaman arkadaşlar burada uzunluğu en büyük olan kim? Yani dönme noktasına uzaklığı en büyük olan kim arkadaşlar? L olduğu için o zaman L, K, M şeklinde arkadaşlar biz bunu cevaplayabiliriz diyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik bir yön sorusuna. Kütlesi M olan bir cisim X Y düzleminde şekildeki gibi V hızıyla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cisim şekildeki konumdan geçerken çizgisel ve açısal momentumların yönü içinde söylenir. Arkadaşlar çizgisel momentum dediğimiz şey M ile V'nin çarpımıdır. Açısal momentum dediğimiz şey ise arkadaşlar M çarpı V çarpı R'dir. Şimdi arkadaşlar çizgisel momentum şu P'yi bir inceleyelim. Bakın burada M'ler nedir arkadaşlar? Sabittir diyoruz. Şimdi şu gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yukarı doğru olan V hızıyla olan arkadaşlar değer çizgisel hıza eşittir. Bu aynı zamanda çizgisel momentumla da aynı yöne sahiptir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. O zaman ben şunu şöyle yapabilirim. Çizgisel hızın arkadaşlar gördüğünüz gibi yönü de çizgisel hızla aynı yöndedir. Bakın çizgisel momentum yönü, çizgisel momentum yönü çizgisel hızla aynıdır arkadaşlar. O zaman çizgisel momentum yönü nereye doğru arkadaşlar? Artı Y. Hop artı Y. Bunlar gitti. Şimdi dört parmak dönme yönü. Dört parmak dönme yönü. Dönme yönü. Baş parmak ise baş parmak ise açısal momentumun yönünü gösterir. Açısal momentum yönünü gösterir. Evet. Şimdi dört parmağınızı çizgisel hızın olduğu gibi tutun. Şu şekilde çevirin dört parmağınızı. Baş parmağınız size doğru bakacaktır. Evet, size doğru bakıyorsa o arkadaşlar hangi yöndedir? Artı Z yönündedir diyoruz. Evet, bir daha söylüyorum. Dört parmağınızı arkadaşlar şu şekilde tutun. Dört parmağınızı böyle çevirin. Baş parmağınız size bakacaktır. Sağ el kuralı tabii ki bu. Bu da arkadaşlar açısal momentumun yönünü göstermiş olur diyoruz. Evet, geldik bu soruya. Yarıçapları R ve iki R olan birbirine yapışık K ve L çarkları O noktasında geçen bir eksen etrafında ok yönünde dönmektedir. Çarkların O noktasına göre eylemsizlik momentleri eşit olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar eylemsizlik momentleri eşitmiş. O zaman yani I K eşittir I L imiş. Şimdi şunu sakın unutmayın. Bunlar merkezleri aynı mı? Evet. Bunların tur sayıları nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Biz önceki videolarımızda arkadaşlar şöyle bir şey söylemiştik. Açısal hız doğru orantılıdır N ile. Bunu sakın unutmayın. Evet, orantılıdır arkadaşlar. Yani tur sayısı açısal hız arkadaşlar doğru orantılı. W açısal hız. Açısal hız. Arkadaşlar bu birinci denklem olsun. Bu ikinci notumuz olsun. Şimdi üçüncü notumuz şu. Açısal momentumun açısal hız ile ve eylemsizlik momenti ile ilgili bağlantısı arkadaşlar şudur. L eşittir I çarpı W'dur. Bunu sakın unutmayın. Evet. Şimdi bu e, bilgiler doğrultusunda şıklarımızı okuyalım. Bunların açısal hızları aynı mıdır? Evet arkadaşlar. Tur sayıları aynı olduğu için açısal hızları birbirine eşittir. Hangileri diyor arkadaşlar? L eşittir diyor. Yani K ile L'nin birbirine eşit olduğu durumları soruyor. Açısal momentum. Bakalım arkadaşlar. Şuradan bir yorum yapalım. Bunların I'ları aynı mı? Aynı. W'ları aynı mı? Aynı. O zaman arkadaşlar açısal momentumları da aynı olmak zorunda. Bu da cepte. Evet. Geldik dönme kinetik enerjisine. Arkadaşlar dönme kinetik enerjinin formülü bir bölü iki I omega karedir. Bunu unutmayın.
Şimdi bu dönme kinetik enerjisinin formülü. I'ları aynı mı? Aynı. W'ları aynı mı? Aynı. O zaman bunların enerjileri de yine nedir? Birbirine eşittir diyoruz. O zaman cevabımız E şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik eylemsizlik momenti ve açısal momentumla ilgili bir soruya. Evet, sürtünmeden ihmal edildiği bir ortamda disk şeklindeki yatay bir tablo O noktasından geçen düşey eksen etrafında sabit W açısal hızıyla dönerken tablo üzerindeki çocuk dönme eksenine doğru noktalı e, çizgiyle gösterilen doğrultuda ilerleyerek bir miktar yaklaşıyor. Buna göre çocuk hareket ederken sistemin açısal momentumu L, çocuğun dönme eksenine göre eylemsizlik momenti I'dır. Şimdi arkadaşlar bir kere şöyle bir şey yapalım. Eylemsizlik momenti neydi arkadaşlar? I eşittir M R kareydi. Evet, şimdi çocuk ilerlediği takdirde arkadaşlar O noktasına göre ilerlediğinde uzun uzaklığı R olsun arkadaşlar. M'i sabit. O zaman burada R'si azaldığı için çocuğun eylemsizlik momenti arkadaşlar azalır diyoruz. Evet. Şimdi e, şu notu unutmayın. Şimdi bir not söyleyeceğim size. Eğer arkadaşlar e, cisim bir sistemde dış tork oluşturmuyorsa, bakın dış tork oluşturmuyorsa ya da bir tork oluşturmuyorsa arkadaşlar açısal momentum korunur. Evet, bu çocuk arkadaşlar bir dış tork oluşturmuyor. Bilginiz olsun. Onun için arkadaşlar bu sistemlerde açısal momentum olmak zorunda arkadaşlar. L eşittir sabit olmak zorunda, korunmak zorunda diyoruz. Korunur diyoruz. Ama hocam bu cisim O noktasına doğru yaklaşırken ağırlığı tork oluşturmuyor mu? Hayır arkadaşlar. Aynı zamanda bunun yüzeyin de bir tepkisi var yukarı doğru. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini dengeliyorlar. Tamam mı? Evet, bu ağırlık bir tork oluşturabilir ama en de tork oluşturduğu için arkadaşlar net tork arkadaşlar şöyle toplam tork arkadaşlar sıfır olduğu için açısal momentum korunur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Açısal momentum ne olur arkadaşlar? Bu sistemde de korunur diyoruz. Bunu sakın ha unutmayın. Cevabımız D şıkkı. Evet, bir yorum sorusu daha arkadaşlar. Sürtünmesiz, önemsiz, sürtünmesi önemsiz yatay bir düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hangilerinin yönü değişkendir? Evet arkadaşlar, Ö S Y M'nin son iki üç yılda bununla ilgili buna benzer soruları var. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar şu cisim, mesela rengimizi değiştirelim. Daha şöyle güzel bir renk alalım. Bu cisim arkadaşlar hareket ettiğini düşünelim şu şekilde yukarı doğru. Şimdi burada bazı şeylerden bahsedeyim ben size. Arkadaşlar çizgisel hızın yönüyle hop çizgisel momentumun yönü aynı. Gördünüz mü? Şimdi bunlar mesela bu cisim buraya geldiğinde arkadaşlar çizgisel momentumun yönü de bu şekildedir. Bunu sakın unutmayın. Arkadaşlar merkez dışarı doğrudur. Bakın şu. Şu yarıçap vektörü dışa doğrudur.
Merkezcil ivme arkadaşlar merkeze doğrudur. Merkezcil kuvvet merkeze doğrudur. Bunu sakın unutmayacaksınız. O zaman arkadaşlar çembersel hareket yapan bir sistemde kimler değişiyor? P değişiyor, V değişiyor yön olarak tabii ki. R değişiyor, A değişiyor, F değişiyor. Arkadaşlar bunlar değişkendir. Çünkü yönü değişiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar ama büyüklükleri değişmez tabii ki. Bunların yönü değişken. Yönleri değişken. Yönleri değişken. Evet. Şimdi arkadaşlar açısal momentum nasıldı? Dört parmak dönme yönü. Bakın dört parmak dönme yönü. Baş parmak arkadaşlar. Baş parmak açısal momentum yönü gösterir arkadaşlar. Baş parmak L'nin yönünü gösterir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir e, hikayemiz var. Şimdi şöyle dört parmağınızı arkadaşlar dört parmağınızı şöyle tutun bakalım. Bakın şöyle dört parmağınızı tutun. Çevirin. Sonra şöyle bir daha çevirin. Sonra şöyle bir daha çevirin. Arkadaşlar nasıl çevirirseniz çevirin baş parmağınız hep yukarı bakıyor. Doğru mu? Onun için arkadaşlar çembersel hareket yapan bir sistem. Açısal momentum arkadaşlar ve açısal hızın yönü değişmez. Bunu sakın unutmayın. Arkadaşlar açısal momentum, açısal hızın yönleri aynıdır. Yönleri aynıdır ve bunların arkadaşlar yönleri aynıdır. Bunlar çembersel hareket yaparken arkadaşlar yönleri değişmez diyoruz. Tamam mı? Unutmayın. Yönleri değişmez. Yönleri her zaman aynıdır arkadaşlar. O zaman cevabımız bir ve iki deriz. Arkadaşlar burada değişken bir şey yok arkadaşlar. Sabit diyoruz bunun yönü. Sabit yönü. Hep dışa doğru arkadaşlar. Ya tabii ki bu sistem için dışa doğru. Dikkat edin. Hep dışa derken yanlış anlaşılmasın. Hep mesela şu sistem için dışa doğru. Tamam mı arkadaşlar? Yok, bu şekilde sola doğru dönersin. Evet arkadaşlar şimdi geldik bu soruya. Rahatça dönebilen tabure üzerinde gösterici sabit W açısal hızla dönerken aç, açık olan ellerini vücuduna birleştirip kapatıyor. Şimdi arkadaşlar resmin fazla iyi değil ama idare edin şu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi kollarını açmış bir adam düşünün. Ee, ve arkadaşlar sonra şu şekilde bir arkadaşlar şöyle kollarını birazcık daha kapattığınızı düşünün. Tamam mı? Birazcık daha kollarımızı kapatalım. Bir saniye arkadaşlar şöyle birazcık daha kollarını iyicene kapattığınızı gösterelim. Evet birazcık daha arkadaşlar kolları kapattık. Şimdi bunların arasında ne fark var? Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Şimdi bunu arkadaşlar biz buz, buz patencisine benzetelim. Aynı şey. Bunda, bunun hikayesi aynı arkadaşlar. Hikayeler aynıdır. Değişmez. Şimdi kollarını açmış bir buz patencisi bir de kollarını kapatmış bir buz patencisi olarak düşünelim. Arkadaşlar bu sistemlerde bakın açısal momentum korunur. Çünkü neden? Arkadaşlar buz patencileri kollarını kapattığı zaman yani içeri doğru kıvırdığı zaman arkadaşlar şöyle içeri doğru kıvırdığı zaman dışarıdan bir etki sonucu mu yapıyor? Hayır. Kendinden oluşan bir şey. Doğru mu arkadaşlar? Bunun için bu sistemlerde açısal momentum korunur arkadaşlar. Bunun açısal momentumları L bir, bunun açısal momentumları L iki derseniz L bir eşit olmalı L iki. Bunu sakın unutmayın.
Evet, çünkü dışarıdan bir kuvvet sonucunda kollar kapanmıyor arkadaşlar. Dikkat edin, kendi sistem içerisinde kapanıyor. Şimdi L biri açarsak arkadaşlar I bir çarpı W bir eşittir. L ikiyi de açarsanız I iki çarpı W iki arkadaşlar. Şimdi ben size konuyu anlatıyorum aslında çaktırmadan. Şimdi arkadaşlar şuraya bakın, şuraya bakın, bir de şuraya bakın. Bakın. Yani şöyle rengimizi değiştirelim. Kollar arası uzaklık gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle. Tamam mı? Şimdi ben buraya arkadaşlar R bir dersem, şuraya R bir dersem, şuraya da R iki dersem, arkadaşlar görüldüğü gibi R bir büyüktür R iki. Öyle değil mi? Arkadaşlar I'nın açılımı neydi? Hatırlayalım bakalım. M çarpı R kare. Yani R birin karesi çarpı W bir eşittir. İkincisini yazalım arkadaşlar. M çarpı R ikinin karesi çarpı W iki. Şimdi M'ler birbirini götürsün. Şimdi görüldüğü gibi arkadaşlar R bir daha büyük. R bir büyükse W'su küçüktür. Doğru mu? İkinci sistemde ise R iki küçükse arkadaşlar W'nun ne olması lazım? Büyük olmalı ki sistem dengede olsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, hangilerinin büyüklüğü değişmiştir diyor. Dikkat ettiniz mi? Evet, R değişmiş değil mi arkadaşlar? Kolları açıktı, kapanmış. R değişti. Daha sonra arkadaşlar açısal hız da değişti. Evet, açısal hız değişti. Düşey eksene göre eylemsizlik momenti. Arkadaşlar eylemsizlik momenti dediğimiz şey ne bizim? Eylemsizlik momenti dediğimiz şey I değil mi arkadaşlar? I eşittir M R kare. I eşittir M R kare. M sabit ama R tabii ki değiştiği için arkadaşlar I da değişmiştir diyoruz. Açısal momentum arkadaşlar korunmuştur bu sistemlerde. Unutmayın. Açısal momentum bu sistemlerde korunmuştur arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Cevabımız bir ve iki olur diyoruz. Bakın şu eylemsizlik momentine bir daha dikkat edin. İkinci ifadeye M R kare, M sabit. R değiştiği için arkadaşlar, R değiştiği için I da otomatikmen değişmiştir diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik bu soruya. Kütleleri üç M ve M olan K V L cisminin merkezinden tavana bağlı olan bir makaranın etrafında sarılmış ipin uçlarına bağlanarak şekilde konuda serbest bırakılıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle daha iyi görün diye şöyle kocaman bir çizeyim ben size bunu. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çizersek. Evet. Şu şekilde bağlanmış. Evet, K cismi yere çarpıncaya kadar diyor arkadaşlar. K cismini yere çarpıncaya kadar diyor. Şu K cismi, bu da arkadaşlar L cismi. Yere çarpıncaya kadar hangileri arkadaşlar gerçekleşmez diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu soruda e, sürtünmesiz ortam deseymiş iyiymiş ama bunu herhalde biraz göz ardı edilmiş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir mantık yürütelim. Şimdi sistemin mekanik enerjisi korunur. Unutmayın. E sistem, E sistemin mekanik enerjisi korunur. Ama sisteminki dikkat edin arkadaşlar. Mekanik enerjisi korunur.
Enerjisi korunur. Şimdi arkadaşlar E sistem nedir? E sistem kimden oluşuyor? E K artı E L, doğru mu arkadaşlar? Evet, bu sabit. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu sistemi bıraktığında bu sistem şöyle aşağı doğru mu gelecek? Evet. O zaman arkadaşlar başlangıçta L'nin neyi vardı? Potansiyeli vardı en başta. Daha harekete başlamadan önce. Arkadaşlar bu sistem yukarı doğru çıktıkça L'nin potansiyeli artacak, bir de hız kazanacak. Hem potansiyeli artacak arkadaşlar hem de hız kazanacağı için L'nin mekanik enerjisi ne yapar? Artar. E sisteminki sabit olması için K'nın mekanik enerjisinin azalması lazım diyoruz arkadaşlar. O zaman bu olabilir. Bu sistem başlangıçta durgun, durgun iken arkadaşlar harekete başladığı için artık makara belli bir şekilde arkadaşlar dönmeye başlayacak. Yani açısal hızı artmış olacak. Açısal hızı arttığı için arkadaşlar makaranın dönme kinetik enerjisi de artar. bir bölü iki I omega kare arkadaşlar. I'sı sabit. Omegası arttığı için arkadaşlar enerjisi de artar. O zaman bu da cepte. L cisminin mekanik enerjisi arttığını zaten ispatlamıştık. Makaranın birim zamandaki devir sayısı. Evet arkadaşlar, açısal hızı arttığı için arkadaşlar birim zamanda taranan açısı arttığı için arkadaşlar tur sayısı da artar diyoruz. Evet. Makaranın açısal momentumu değişmez. Arkadaşlar değişir. Hatta bakın bunlar üç M ve M arkadaşlar. Şuralarda tork etkisi yarattığı için arkadaşlar dış bir tork etkisi yarattığı için e, dış tork arkadaşlar varsa bir sistemde açısal momentum arkadaşlar korunmaz. Bunu unutmayın. Eğer dış tork yoksa arkadaşlar bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer dış tork sıfırsa o zaman açısal momentum korunur arkadaşlar. Açısal momentum korunur. Ama eğer dış tork arkadaşlar sıfırdan farklı ise açısal momentum arkadaşlar korunmaz. Bunu sakın ha ve sakın unutmayın. üç M ve M kütleli cisimler e, makara etrafında bir tork etkisi yarattığı için açısal momentum korunmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir disk sorusu. Bakalım ne diyormuş? Düzgün türdeş bir disk O merkezinden geçen eksen etrafında W açısal hızıyla şekildeki bir ok yönüne döndürülüyor. Dışarıdan bir kuvvet uygulanarak, evet arkadaşlar iki, iki tane ya da üç tane soru öncesinde arkadaşlar bunu da hep bahsetmiş, doğru mu? Evet, dış tork varsa arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Dış tork varsa, yani dış tork varsa arkadaşlar açısal momentum korunmaz. Dış tork etkisiyle arkadaşlar bu sistem açısal momentum ne yapar o zaman? Artar diyoruz arkadaşlar. Burası gider. Eylemsizlik momenti nedir arkadaşlar? Diskin eylemsizlik momenti I eşittir M R karedir. Evet arkadaşlar. Eylemsizlik momentinin formülü eylemsizlik momentinin formülü arkadaşlar M R kare. E diskin M'i sabit. E R'si de sabit arkadaşlar. O zaman I değişmez diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Cevabımız B şıkkı diyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik bir açısal momentum konumu ile ilgili bir soru tarzımıza. Aslında biz bunu arkadaşlar bir iki soru öncesinde anlatmıştık. Şimdi bir daha anlatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce kollarım kapalı, sonra kollarım açık. Dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar eylemsizlik momentinin formülü neydi? Şöyle kenara yazalım arkadaşlar. I eşittir M R kare. Şimdi başlangıçta arkadaşlar kollarım kapalıyken yarıçapım R bir. Arkadaşlar kollarım açıkken yarıçapım R iki. Aslında yarıçap kelimesi birazcık sıkıntılı olabiliyor. Dönmeye olan uzaklık şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi M'ler sabit mi? Sabit. O zaman bu ne anlama geliyor? Başlangıçta arkadaşlar gördüğünüz gibi R bir, R bir arkadaşlar R ikiden daha küçüktür. Yani R iki daha büyüktür kolları açtığım için. Arkadaşlar R ile I doğru orantılı olduğu için o zaman biz şunu da söyleyebiliriz. I iki büyüktür I bir. Öyle değil mi? I iki büyüktür I bir. Tamam. Şimdi açısal momentum ne oluyordu arkadaşlar bu sistemlerde? Korunur. Bunu sakın unutmayın. Eğer dış bir bakın dış bir kuvvet sistemde tork oluşturmuyor ise açısal momentum arkadaşlar korunur. Bunu sakın unutmayın. Şimdi açısal momentum neydi arkadaşlar? L eşittir I bir çarpı W bir eşittir I iki çarpı W iki şeklinde yazabilirsiniz. Bakın şimdi I iki I birden büyükmüş. Arkadaşlar I iki büyükse W küçük. I bir küçükse W büyük. Şimdi şekil ikideki tutumu söylüyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şekil ikide arkadaşlar açısal hızım ne oldu? Azaldı. Bana frekans soruyor. Arkadaşlar hiç önemli değil. Açısal hızın frekansla olan balansı iki pi f değil miydi arkadaşlar? Yani açısal hızı azalan bir sistemin arkadaşlar otomatikman frekansı da azalmıştır. O zaman frekans azalır diyoruz arkadaşlar. Enerjisi. Şimdi arkadaşlar dönme kinetik enerjinin formülü neydi? Hatırlayalım mı? Evet, bir bölü iki I omega kare. Şimdi arkadaşlar şurada bir oyun yapacağım. Şimdi izleyin. bir bölü iki I çarpı W çarpı W yazsam. Bakın I omega kare ya. I çarpı W yerine L yazsam. Şöyle bir L yazsam. O zaman arkadaşlar E ne olmuş olur? Bakın bir bölü iki arkadaşlar L çarpı W. L sabit mi? Sabit. Açısal momentum konuyor ya arkadaşlar. W azaldığı için enerjinin ne olur arkadaşlar? Azalır diyoruz. Evet arkadaşlar, Ümit Akıncı hocamızın o bu güzel sorularını sizinle beraber arkadaşlar güzel bir şekilde çözmüş olduk. Arkadaşlar iyi çalışmalar.